Gelişen sanayi ve teknoloji sermayeden çok emek, el becerisi ve ustalık gerektiren meslekleri bir bir siliyor. Bunlardan biri de kalaycılık. Mesleğin erbabı kalaycılar eksiliyor ancak yeni zanaatkar yetişmiyor.
Adana'da tarihi Kazancılar Çarşısı deyince ilk akla gelen iki dükkan vardır yan yana. Bu iki dükkanın ustaları Türkiye genelinde sayıları 50 ya da 60'ı geçmeyen kalaycılardan şehrin son ustaları Ali Güzeloğlu ve Cabbar İhsan Yaraşır'dı.
Hep bu işi yaptım, hep kalaycılık yaptım. Başka işle uğraşmadım yani. Eskiden kapkacak bakır çoktu. Bakıra kıymet vardı. Şimdi tabii çelik çıktı, alüminyum çıktı. O zaman %1'e düştü bakır şimdi.
89 yaşında yaşamını yitirmeden önce yapılan röportajda böyle demişti ustaların ustası Cabbar İhsan Yaraşır. On yıllarca kapı komşuluğu yapan meslektaşı Ali Güzeloğlu da sağlık nedenleriyle bıraktı mesleği.
Ya eskiden kapkacak bakır çoktu.
Üstadlar artık yok ama bu kalaycı dükkanları kapanmadı.
Sonuz ablam, sonuz. Başka yok. Yetişenimiz yok şu anda. Şimdi işte usta olarak ikimiz varız, başka yokuz. Yani kimse kalmadı. İşte şu anda onların anılarını yaşatmaya çalışıyoruz.
Orhan Adanalı ve Hulusi Deveci artık duayen olarak anılıyor. Çevre ilçelerden gelip bu iki dükkanı açık tutuyor ve en önemlisi Adana'da mesleği devam ettiriyorlar.
Kalaycılık tam 51 sene. 45 sene Kozan'da, Kozanlıyım zaten. Gidiş geliş yapıyorum. 6 seneden beri de Adana'da yapıyorum. Babam, babamın babası, dedem. Ben dördüncü kuşağım ailede şu an. Hep kalaycı, bakırcı ustası. Ben babamın, dedemin mesleği. Ben çok seviyorum mesleğimi. Ha şimdi kalaycı, genç kalaycı 60'tan aşağı genç kalaycı yok yani iyi usta. O arada geziyor seyyarlar, onlara demiyorum ben. İyi usta 60'tan aşağı yok şu an.
Meslek zor, bir de yapılan yer Adana olunca daha da zor.
Biliyorsunuz yazın Adana'nın sıcaklığı 40 derece. 400 derecede ateşin sıcaklığı var. Kalay yapıyoruz. Allah kurban olduğum Allah bize şey veriyor yani. Bir mucize bir şey veriyor yani. Yoksa mümkün değil, dayanılmaz.
Mesleğin son ustaları başka hiçbir iş yapmamış, geçimlerini bu meslekten kazanmış, çocuklarını bu kazançla okutmuş ve emekli olmuşlar. Ama hala çalışıyorlar.
Bak şu ellere yaklaşık 51 sene. 4 tane çocuk okuttum ben şu an. Bir tanesi bilgisayar mühendisi, bir tanesi inşaat mühendisi, bir tanesi gıda mühendisi. Kızımın biri de üniversitede okuyor 5 yıllık.
Hep bu meslekten. Yani bir babadan falan böyle kaldı da biz ellemedik yani. İstersen oradaki arsaları satar, tarlalarımız var şehrin içinde. İnşaat diktirebilirim, onun yanında durabilirim. Ama ben baba mesleğimi çok seviyorum. Yani bu mesleğe, kalaya başladığım zaman her şeyi unutuyorum. Bir de bakıyorum akşam olmuş. E şimdi evde dursam ne yapacağım ben? Evde dursam ne yapacağım?
Evet kalacağız ablam. Başka bir meslek şeyimiz yok. Çok şükür bir şey kazanıyoruz. Kazanıyoruz, ediyoruz. Bu.
Geçindirebiliyor musunuz evi?
Çok şükür, çok şükür. Emeklimiz var. İşte bu da bize ek gelir. Bu.
Emekliniz olmasa geçinemezsiniz.
Tabii. Geçinemeyiz ablam.
Meslek kaybolmaya yüz tutarken son ustalar daha sağlıklı olduğu düşüncesiyle bakıra dönüş olduğunu belirtiyor ve kalaylamadaki artışa dikkati çekiyor. En çok hayır kazanları ve cezveler kalaylanıyor. Maliyetine gelince
Kalay pahalı olduğu için kimse bakıra dönmüyor. İlla hep diyor çelikte yerim diyor, daha iyi diyor. Ama bakırın lezzet daha ayrı. İşte köylerden geliyorlar. Mesela bunlar hayır kazanları, yemek yapılıyor bunlarla mesela. Getir şimdi.
Daha çok köylerden mi iş alıyorsun?
Köylerden geliyor ablam. Ama şimdi yeni halk geri döndü. Bakıra dönmeye başlıyor yavaş yavaş. Bunlar şimdi 500-600 liraya kayalanıyor. Bir cezvenin karayı 15 lira, 20 lira. Evet. Boyuna göre. Mesela bu 15 lira. Bu 20 lira. Öyle. Şimdi bunun içine el girmiyor. Maşadan yapıyoruz. Uğraştırıcı. Bunu hem karayı hem de dışını parlatıyoruz.
Burada genelde biz büyük kapları kalaylıyorum ben. Evet, kazan. Yani şimdi bizim Adana'mızın, bu Araplarımızın hayır kazanları var. Şimdi bu gördüğünüz kazanlarda yemekler pişiyor, mevlütler okunuyor. O kadar da lezzetli yemekler olur bizim Araplarımızın.
bu ustalardan sonra daha ne kadar devam edecek kalaycılık? Bakır kaplara dönüş olsa da bir süre sonra taleplere cevap veren usta kalmayacak.
Biz Türk milletiyiz. İstersek akşamdan sabaha usta yetiştiririz. Yeter ki o şey olmasın. Var tabii, ufak tefek yetiştirdim. Bir 32-33 yaşında okumadı, ne yapayım? Liseyi bitirdi, kazanamadı. Hemen ayıktım orada. Öğrettim. İleriye dönük bu mesleğime üzülüyorum. Şöyle de, şimdi burada hazır yapan yok. Maraş'ta, Antep'te günde 5000 tane cezve şey yapıyor, yapılıyor. 5000 tane. Türkiye'nin dışarı bile gidiyor. Bunlar kalaylanıyor 5000 tane. 5000 tane de iki kuplu tava yapılıyor. Bunlar da kalaylanıyor. 5000 tane tas yapılıyor, su tası. Günlük ha. 5000 tane bakır çaydanlık yapılıyor. Peki kalaycı azaldı, kalaycı şey oldu da onlar nasıl kalaylanıyor?